Vur bana. Hangi partiye oy veriyorsun? Uyudun mu? Yemek yapmayı biliyor musun? Alo? Tamam kanka. Ne diyorsun ya? Abi tamam, başın sağ olsun, tamam. Geceden takarsın ya şarja. Taktığını sanarsın yani. Sabah bir kalkarsın o yüzde sıfırdır falan. Yedide sete gitmen gibi böyle. O an biraz gibi oluyor benim için.
Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir hayatıyla ilgili ilk kez soruları cevapladı arkadaşlar. İşte o görüntülerle sizlerin karşınıza geldim. Sizler de videomuzu nasıl bulduysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Birkaç saate yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.